Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu şahane kazağı yapacağız. Bunu size anlatacağım nasıl yapıldığını. Şöyle kol kısımlarına ben lastikli çalışması yaptım. Bel kısmına aynı şekilde ve yaka kısmına bu sefer uyguladım lastik çalışmasını. Çok şık, çok güzel bir kazak oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Renklerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Bu yaptığım kazak benim 36 ve 38 bedenle uyumlu arkadaşlar. Ben iki renkle birlikte çalıştım. İki renk çalışmasıyla. Son sıramı da şöyle göstereyim. Gerçekten çok beğendim ben bu kazağımı. Sizlere de elimden geldiğince güzel anlatmaya çalışacağım. Sizleri o zaman çok bekletmeden hemen yapılışına başlayalım arkadaşlar. Evet, kazağım için ben böyle iki renk kullanacağım arkadaşlar. Hardal rengi ve kahverengi. Tığ numaramsa 5 milim. Ben özellikle daha kalın seçtim ki böyle hani kazağımız kalıp gibi olmasın, daha yumuşak olması için. O yüzden biraz daha kalın bir tığ kullanıyorum. Şimdi hemen o zaman başlayalım. Ben hardal rengiyle başlayacağım. 102 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Ama önce şöyle bir başlangıç için bir tane zincirimi yaptım. Bu başlangıç zincirimiz. Üzerine tam 102 tane çok sık olmayan zincir çekeceğim arkadaşlar. Şimdi çekeyim, ondan sonrasında bunları birleştirelim. 102 tane zincirimi çektim. Şimdi şöyle düz tarafını dikkatli bir şekilde böyle yaparak şimdi uçlarını birleştireceğiz ve bir üste çıkacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şurada bu ilk yaptığımızda başlangıç. Şu da hemen ilkimizde aslında. Şimdi hiç almadan direkt bunu tepesine batıyorum arkadaşlar. Bu ipimi aldım ve diğerinin içinden geçirdim. Kaydırma yaptık. Bunları birbirine bağlamış olduk. Şimdi buraya 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerini doladım ve buraya battım. Buraya bir tane, çok pardon, yarım trabzan yaptım. Tabi isterseniz siz ikili trabzan da yapabilirsiniz. Ama biz bugün yarım trabzanlar üzerine çalışacağız. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir göstereyim. Bu bizim bir köşemiz olacak.
Hemen şöyle göstereyim. Bu bizim yaka kısmımız, kol ve ön arka taraflarımız. Bunlar bu şekilde olacak. Şimdi burada sayılarını ben size vereceğim. Köşelerini oluşturacağız. Sonrasında tekrar bir üste çıkacağız. Şimdi ben bu tarafı buradan sayacağım. Yani biz şimdi aslında buraya çalışacağız. Bunları saymıyorum. Bunları saymıyorum. Şimdi buradan itibaren saymaya başlayalım. 34 tane yarım trabzan yapacağım arkadaşlar. Böyle zincirlerimizin tepesine batarak 34 tane yapayım. Sonra devam edelim. Evet, 34 tane yarım trabzanımı oluşturdum. Şimdi aynı boşluğun içerisine bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar battım. Buraya bir tane daha yarım trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar burası bir köşemiz olmuş oldu. Burayı hemen şöyle işaretleyeceğim. Şöyle işaretleyeceğim. Kaybetmemek için siz de işaretlerseniz daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bunu buraya işaretleyelim. Bu bir köşemiz. Zaten diğeri de belli. Şimdi arkadaşlar burada bu ön tarafımız ya da arka tarafımız, böyle düşünelim. Şimdi biz şu kol kısmına çalışacağız. Bu kol kısmı için ise 17 tane yapacağım arkadaşlar. 17 tanenin zincirlerimizin tepesine batacağım. 17. de buluşalım arkadaşlar. Tam 17. de buluşalım. Evet, 17. de yaptım. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıp köşemizi oluşturacağız. Yani araya bir zincir çekiyorum, üzerini doluyorum. Yine aynı boşluğun içerisine batıyorum arkadaşlar. Buraya bir köşe daha yapmış olduk. Şimdi hemen burayı da işaretleyelim. Şöyle bu köşemizi işaretleyelim hemen. Sonrasında yine aynı işlemleri yapacağız. Şöyle ben size göstereyim. Sonrasında burada bitireceğim ben. Çok fazla da uzatmak istemiyorum ama aslında önemli olan yeri bu boyun kısmı, yani buradaki sayılarımız. Şimdi buraya da aynı şekilde yapıp ben burada bitireceğim. Burada arkadaşlar buluşalım. Buraya da aynı şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi 34. gelip burada 34. içerisine bir zincir çekip bir tane daha yarım trabzanımızı yapıp buraya dönüyoruz. Buradaki sayımız da zaten tam olduğu için bu da bizim 17. sayımız olmuş oluyor. Şimdi ben buraya kadar yapayım arkadaşlar. Sonrasında da bir üste çıkmayı göstereceğim.
Sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bunu buraya şimdi bağlayacağız. Sayılarımız eşit. Şimdi arkadaşlar bunu buraya bağlayacağız. Ama şuraya bu yaptığımız, ilk yaptığımız zincirimiz vardı. 4 zincir çekmiştik. Onun üçüncüsüne batıyorum. Almadan batıyorum. İçerisinden çıkartıp kaydırdım arkadaşlar. Bunu buraya bağladım. Köşemiz artık ortaya çıkmış oldu. Şimdi bunun içerisine, köşemizin içerisine girdim. Buraya tekrar bir kaydırma yaptım. Şimdi şu an köşemizin içindeyiz. Şimdi buraya 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum. Ve buraya bir tane ikili, tekli, pardon, yarım trabzan yaptım. Ve şurada da hemen belirtmek istediğim bir şey var. Burada başlarken köşeden başlayarak yaparsanız daha faydalı olur. Hani kayma falan yapmamış olur. Hem de rahatlıkla ilerlemiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar biz bu kısmını yapalım. Artık bundan sonrası çok kolay. Hemen şöyle ipimi üzerine alıyorum. Burada gördüğünüz gibi köşeyi yaptık biz. Köşenin hemen yan tarafındaki yarım trabzanımız, onun boşluğuna batacağız. Bu boşluklara çalışacağım arkadaşlar. Siz isterseniz tepelerine de batabilirsiniz. Ama ben bu orta yerlerine batarak kazağıma başlamış olacağım aslında. Bir tane daha bir şey söylemek istiyorum size. Çünkü benim kullandığım ip kalın ip, akrilik ip. Sıcak tutması için hem de görünüş olarak böyle daha büyük durması benim hoşuma gidiyor. Ama isterseniz pamuk, yani koton iplerden de yapabilirsiniz. Bir de şey söyleyeyim hemen size. Eğer ki bu yaka kısmının size çok büyük geldiğini düşünüyorsanız, yani hani böyle çok çok açık bir yaka değil ama hani biraz daha kapalı olsun istiyorsanız 84 zincirle başlayın arkadaşlar. 84 zincirle başlarsanız yaka kısmınız daha küçük olacaktır. Ama bu normalde ideal. Hani eğer daha kapalı sevenler olursa aranızda fikir olarak şimdiden söyleyeyim, onu belirteyim. 84 zincirle başlarsınız. O zaman daha dar bir boyun, yani omuz tarafımız daha Dar olmuş olur. Şimdi ben bu şekilde yapayım arkadaşlar. Bundan ben toplamda 3 sıra yapmayı planlıyorum. Bu renkten daha doğrusu. Renk geçişimi de göstereceğim. Kahverengimi nasıl ekliyorum onu da göstereceğim. Sonrasında zaten hep aynı gidiyor. Ta ki koltuk altı kısmımıza kadar. Ben şimdi bunu böyle ilerleteyim. Koltuk şeye kadar 3 sıra kadar yapmayı düşünüyorum. 3 sıramı tamamlayayım. Tamamladıktan sonra da renk eklemeyi size hemen göstereceğim arkadaşlar. Köşe kısmında hiçbir değişiklik olmuyor. Onu da size gösterebilirim hemen. Çünkü o bizim arttırma yerimiz. Biraz hızlı yapayım ki. Şöyle. O bizim arttırma yerimiz olduğu için köşelerimiz önemli. Evet, köşeye geldim arkadaşlar. Burada köşe kısmını da hemen kısaca göstereyim. Sonrasında devam edeceğim. Buraya köşemize direkt batıyorum. Yarım trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Üzerine doladım. Yine bir tane yarım trabzanımı yapmış oldum. Köşem tekrar oluşmuş oldu. Bunu buraya çıkartabilirim. Şimdi devam ediyorum. Buradan kaldığım yerden. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar kolay aslında. Ben şimdi 3 sıramı yapayım. Sonrasında tekrar buluşalım. Formumuz ortaya çıkmaya başladı. Şöyle uzaklaştırayım biraz daha iyi görebilmeniz için. Formumuz ortaya çıkmaya başladı. Köşelerimi ben tekrar işaretleyicimi virüslere çıkarttım. Böyle bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada kaldık. Şimdi ben bundan 3 sıra yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İsterseniz böyle bir renk bir renk de yapabilirsiniz. Bir kat bir kat ya da tek renk olarak da devam ettirebilirsiniz. Şimdi burada kaldık arkadaşlar. Burada yine bunu buraya bağladım. Şimdi kaydırma yapıp ortaya da geçeceğim. Ama geçerken kahverengi ipimi alıyorum. Bunun içerisinden geçiriyorum. Sanki ilmek alırmış gibi. Diğer ipimi de şöyle sıkılıyorum. Şuradan biraz fazla bıraktım çünkü onu arkadan yürüteceğiz. Şimdi bunu buraya bağlamış oldum. Hemen yine ortaya geçtim ve buraya kaydırma yapmış olduk. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Bu ipi de buradan tutuyorum. Bu ipi buradan tutuyorum. Bunu arkada yürüteceğiz. Şimdi tekrar boşluğun içerisine battım. Yarım trabzanımı yaptım. Üzerine doladım şu ipi.
Yine üzerine battım. Orta yerine pardon. Buraya bir tane yarım trabzanımı oluşturdum. Bu ipimizi biz şu an rengimizi değiştirmiş olduk. Böyle bu şekilde. Diğer ipimiz de zaten arkada kayboldu. Ucumuz. Böyle bu şekilde de rengimi değiştirdim. Şimdi ben bunu istediğim boyuta gelene kadar bu şekilde yarım trabzanlarımı yaparak 3 sıra hardal rengi, 3 sıra kahverengi olacak şekilde ilerleteceğim. Tam istediğim boya geldiği zaman da bu omuz kısımlarımız bitmiş olacak. Ama size şöyle göstereyim. Kendi vücudunuza göre nasıl ayarlarsınız. Her bedene çünkü uyumlu. Şöyle hemen şunu da yapayım arkadaşlar. Bundan sonrası hep aynı şekilde devam edecek. Ben kahverengimden de 3 tane yapacağım. Yani 3 sıra yapacağım. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben ipimi de kesmeyeceğim, o hardal rengi ipimi de kesmiyorum. Şimdi bunu buraya tuttuğumuz zaman, bunu ikiye katladığımız zaman bizim kazağımızın şekli ortaya çıkmış oluyor. Yani bu şekilde olacak. O yüzden size az önce söyledim, eğer burası sizin yaka kısmı size biraz açık geliyorsa 84 yapabilirsiniz. Onun da ölçülerini birazdan vereceğim size. Şimdi bu şöyle göstereyim. Her bedene uyumlu bir kazak. Yani istediğiniz kadar, yani 36'dan işte 38'de giyebilir. 36 gerçi 38'de giyebiliyor da yani 44 olur, 46 olur. Onu siz ayarlarsınız. Kaç beden giyiyorsanız şu kısmı bizim için önemli arkadaşlar. Yani diyelim ki burada 3 sıra 3 sıra diye gideceğim. Mesela belirli bir yere geldiği zaman burası bizim koltuk altı, yani kolumuzun çıktığı yer olacak. Yani bunu böyle kafamızdan geçirdikten sonra bu iki tarafı bizim koltuk altımızda rahatlıkla kavuşuyorsa demek ki tamam, bedenimize uymuş, uyumlu demek anlamına geliyor. Yani o zaman alt tarafını çalışmaya başlayabiliriz demek oluyor. Yani buradan bedeninizin ölçüsünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kafanıza geçirin, buradan rahatlıkla kavuşuyorsa koltuk altınızda tamam demektir. Yani sizin bedeninize uygun demektir. Sonrasında ön tarafı da çalışmış olacağız arkasında. Zaten dönerek gideceğimiz için en sonunda da kolları yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben kendi bedenime göre bunu yapayım, ilerleteyim. Ben bu arada 36 bedenim. İsterseniz size ölçülerini de verebilirim. Hatta istiyorsanız mezurayla da verebilirim. Çünkü yorumlarda gördüm, mezurayla ölçü isteyen arkadaşlar da oldu. Yani ben 36 beden olduğu için ve bunun ayarı sadece koltuk altımızdan ayarlayıp ona göre beden ölçümüzü yapabildiğimiz için ölçü vermiyordum mezurayla. Onu da vereceğim size arkadaşlar. Şimdi ben kendi bedenime uyumlu olacak şekilde öreyim.
3 sıra hardal rengi, 3 sırada kahverengi olacak şekilde sonrasında buluşalım arkadaşlar. Üst kısmımı tamamladım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane, yani iki renkten yaptım. Toplamda üçer sıradan yaptığımız için 18 sıra olmuş oldu arkadaşlar. Yaka kısmı bu şekilde artık form almaya başladı. Şimdi ön taraflara çalışacağız. Yani şu taraflarını aşağıya doğru ineceğiz. Döne döne yapacağız bunu. Şu uçlarını da birleştireceğiz. Buraları bizim kol kısmımız olacak. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Burada kaldım ben. Şimdi şöyle ortaya geçeceğiz arkadaşlar. Bunun için önce ip değiştiriyorum. Diğer ipimi aldım. Bunun içinden geçirdim. Orta boşluğumuza buraya battım. Bunun içinden de kaydırdım. Burada kaydırma yaparak buraya geçmiş olduk arkadaşlar. Şimdi üzerini doladım. Köşede olduğumuz için karşı kolumuzun köşesi, yani tam şuraya denk gelen köşemizi alıyorum. Bunun ikisini hizalayıp, bunların ikisini hizalayıp tam köşemize batacağım arkadaşlar. İkisini birden buradan yine yarım trabzanımı yaptım. Bunları birbirine bağlamış oldum. Şimdi bundan sonrası yine hep aynı. Köşe oluşturmuyoruz. Sadece yarım trabzanlarımızı yaparak döne döne kazağımızı istediğimiz boyuta gelene kadar öreceğiz. Ben şimdi diğer uca gelene kadar şuraya geleyim. Şunu da size göstereceğim. Sonra buraya dönmüş olacağız. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi buraya geldim ben. Yani şu köşesini bağladık. Buraya kadar geldim. Şimdi bu iki köşesini birleştireceğiz. Bunun için şuradaki köşeme ilk önce üzerini doluyorum. Buradaki köşemiz ve karşısında, yani burasındaki köşemizi, kol kısımlarının köşelerini, şurası ve şurası. Bunları böyle hizalıyorum. İlk önce şu köşemizden ve bu köşemizin içerisinden ipimi geçirip yarım trabzanımı yaptım. Üzerini doladım. Hemen yan taraftaki trabzan boşluğuna, yan boşluğuna battım. Bu şekilde bunları birleştirmiş oldum.
Şöyle bir tane daha yapayım. Size göstereceğim. Evet. Bu şekilde bunları birleştirmiş olduk. Şimdi burada da aynı işlem yapacağız. Buraya kadar geleceğiz. Sonuncuyu yapıp ilk yaptığımızın tepesine batıp şunun tepesine batıp bir üste çıkacağız. Sonrasında bunu kaydırma yapacağız. Üste çıkacağız. Sonrasında hep aynı şekilde devam edecek. Son bu kısmını da buraya kadar geldim. Şimdi bunları birbirine birleştireceğiz arkadaşlar. Bunun için zaten bu boşlukla bu boşluğu birbirine almıştık. Burada da yerimiz belli. İlk yaptığımız bunun içerisini almadan batıyorum. Bunun içerisinden kaydırıyorum. Bu şekilde koltuk altımızın diğer kısmında olmuş, ortaya çıkmış oluyor. Şimdi 1, 2, 2 tane yeterli zincir çekiyorum. Hemen önümüzdeki boşluğun içerisine battım. Bu şekilde yaparak kazağımızı döndüre döndüre bitireceğiz, tamamlayacağız. İstediğiniz boyuta gelene kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Bu tarafı böyle. Burası da aynı şekilde. Şimdi bunu böyle ben istediğim boya gelene kadar bu şekilde devam ettireceğim. Sonrasında kol kısımlarına başlayacağız arkadaşlar. Kazağım çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Ben burasını örmeye devam edeceğim. Çok az kaldı ön tarafı için. Böyle de crop bluz olarak da kullanabilirsiniz. Tabii ki kolları da yapıp. Ama ben şimdi size şöyle kısaca göstereyim. Böyle de çok hoş, çok güzel duruyor. Üstte de denedim. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Şimdi ben bunların hepsini bitirmeden önce size kol kısmını da göstereceğim. Sonrasında kazağımı bitireceğim arkadaşlar. Burada bizim köşelerimiz vardı. Burada ve burada. Şimdi bunları da ben özellikle dolduracağım. Ki orta yerleri boş kalmaması için böyle hani küçük bir oyuk oluyor ya, o oyuk olmaması için böyle yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz şuraya da geçebilirsiniz ama gerek yok. Sonrasında yine yapmaya devam ediyorum. Yarım trabzanlarımı başa kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Ben şimdi şuraya kadar yapayım. Sonra bir üste çıkmayı göstereceğim arkadaşlar.
Bakın son yere geldim. Son boşluğumu da doldurdum. Şimdi şöyle hemen burada ne yaptık? Buraya yaptık. Buraya zincir çekerek yukarı çıktık. Bunu trabzandan sayıyoruz. Yarım trabzan. Şunun hemen köküne batıyorum arkadaşlar. Bunun içinden çıkartıp buna kaydırdım. Hemen yan taraftaki boşluğun içerisine battım. Buradan alıp yine kaydırdım. Ortaya geçmiş oldum. 1, 2 zincir çekiyorum. Şimdi üste çıkmış olduk. Buradan kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Boşluklarımızı doldura doldura sırayla bu şekilde yaparak kol kısmını da ilerletmiş oluyorum. Şöyle bir düzelteyim. Şimdi size şurasını da göstereceğim. Ben bu ikinci sırasını da yapayım, öyle göstereyim. Çünkü daha net görünecek, daha net anlaşılacak. Evet arkadaşlar, ben iki sırasını yaptım. Bir tane daha yapacağım. Sonra diğer rengime geçeceğim. Şöyle size hemen koltuk altı kısmını göstereyim. Koltuk altı kısmımız bu şekilde oluyor. Gayet kapalı. Hani kocaman bir delik olmuyor sonuçta. Hani eğer şunları da almasaydık koca bir delik olacaktı. Bu şekilde yapacağız. Dikiş izimiz de yok zaten. Döne döne yaptığımız için burasını da istediğiniz boyuta gelene kadar aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Tabii şey de söyleyeyim hemen. Eğer azaltma yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki başka bir kazağınızı alıp bunun üzerine koyup hani kol kısmına bakarak nerede daralacaksa orada daraltabilirsiniz. Ya da aşağı inerken şu kısmını daha dar yapabilirsiniz. Onu da şöyle sadece göstereyim. Ben azaltma yapmayacağım. Eğer yaparsanız şuradan yapın. Yani koltuk altına gelen kısımdan yaparsanız daha faydalı olur. Azaltmayı da zaten çoğunuz biliyor ama yine de göstereyim. Siz kendi vücudunuza göre ayarlarsınız. Bunu buradan çıkartıyorum. Tekrar bunların hepsini çıkartıyorum. Burada ben bir azaltma yapmış oldum. Tekrar üzerine doldum. Şöyle çıkartıyorum. İkisini kalıyor. Bunların hepsini birden çıkartıyorum. Burada iki tane azaltma yapmış olduk. Burada. Şimdi bunları söktüm ben. Çünkü böyle gitmeyi planlıyorum. Bu şekilde aşağı doğru indireceğim. Belki aşağılarda bir azaltma yapabiliriz ama sanmıyorum. Şimdi ben kazağımı tamamen bitireyim. Sonrasında sizlere de bitmiş halini göstereceğim. Ama gerçekten de çok güzel bir kazak oluyor ve yumuşacık bir kazak. Şimdi ben kazağımı bitireyim arkadaşlar. Size de son halini göstereceğim.
Evet, ben kazağımın iki kolunu da bitirdim. Böyle kol kısmına 3 sıra kadar lastik çalışmasını uyguladım. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar. Ve yaka kısmına da yaptım ben. Şöyle size göstereyim yaka kısmını. Şimdi hemen mezurasını da alacağım size tam sayı vermek için, yani tam ne kadar genişlikte ve boyunda olduğunu söylemek için. Bu kazağım 36-38 beden için uyumlu oldu arkadaşlar. Çok çok güzel, ben bayıldım yani, hem rengi olsun. Yani böyle sanki başka bir şeymiş gibi duruyor. Sanki başka bir modelmiş gibi duruyor. Halbuki sadece yarım trabzanlarla yaptık. Yani sizler de evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Hatta ben kız kardeşim için de bir tane başladım. Çünkü gördü, çok beğendi. Onunkini de size göstereyim. Çünkü o da aynı şekilde yarım trabzanlarla yapıyoruz. Onunkisi biraz daha crop, yani crop kazak istedi o. Şöyle onunkisinin kahverengileri daha kısa. Yani iki sıra yaptım. Burada da zaten yapmaya devam ediyorum. Kolları kaldı ama yine de size göstermek istedim. Çünkü çok farklı iki kazakmış gibi duruyor ama halbuki ikisi de aynı. Buradaki sıralarında 3 değil 4 tane yaptım. Bunu da 2'ye düşürdüm. Çünkü o hardal renginin daha ağırlıklı olmasını istediği için böyle çok güzel bir şey ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ben size hemen bunun yaptığım kazağın ölçülerini vereyim. Bu lastik çalışmasını lastik uyguladım ya, ben bunu videosunu size göstermedim, yani yapılışını göstermedim ama diğer kazaklarımda da uyguladığım için çok işte bildiğinden dolayı bunu biraz hızlı bir şekilde atlamak istediğim için size göstermedim. Yoksa diğer videolarımda da bulabilirsiniz tabii ki de. Şimdi ben şöyle hemen ölçelim arkadaşlar kazağımı. Enini ölçelim ilk önce. Şuradan tutuyorum. Enimiz 41 arkadaşlar. 40-41 santimetre. Boyumuzsa onu da hemen ölçelim. Yakadan ölçüyorum. Yakadan aşağısı 45 geliyor. Omuzlardan itibaren de şöyle 50 santimetrede boyumuz arkadaşlar. Eğer benim gibi kalın bir ip kullanıp yine aynı benim gibi yapacaksanız bu 36-38 beden için uyumlu arkadaşlar. Yani 36 da giyebilir, 38 de rahatlıkla giyebilir bunu kazağımızı.
Bir de bir şey daha belirtmek istiyorum ben. Dediğim gibi hani bu yaka kısmına ben 108 ile başladım. İpim de kalın olduğu için benim için biraz hafif açık oldu ama omuzlardan aşağı düşmüyor tabii ki de. O yüzden birazcık da lastik yaptım ama çok güzel buna renk kattığını düşünüyorum. Çok da hoş durdu. Üstte de çok güzel duruyor. Eğer isterseniz 108 ilmekle yani zincirle başlayabilirsiniz. Ya da böyle biraz daha kapalı olsun diyorsanız o zaman 84 ile de yapabilirsiniz. Yani 84 ile yaparsanız arkadaşlar böyle burası 28 olmuş olur. Arka tarafı 28, kol kısımları ise 14 ve 14 olur. Tabii size bağlı, siz bilirsiniz. Ama böyle de çok güzel, çok şık bir kazak oldu. İnşallah sizin için de faydalı bir video olmuştur. Böyle çok kolay, yani 1-2 günde, yani 2 günde falan bitirebileceğiniz bir kazak. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı beklerim. Yorum kısmına yorumunuzu yazarsanız, düşüncelerinizi yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız yine çok sevinirim arkadaşlar. Böylece bana destek olmuş olursunuz ve daha fazla kişiye ulaşmamı sağlamış olursunuz. Ama gerçekten de çok güzel bir kazak oldu. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.